Giant Alex'in önceki bölümünde yüzlerce yaratığın bulunduğu bölgedeki şifreyi çözmüştük. Bunu yapar yapmaz bir patlama gerçekleşti. Ve sohbet kısmında değişim aktif edildi yazısıyla karşılaştık. Karşımızda gizli bir geçit belirdi. Oradan geçtim ve karşımda kanlarla kaplanmış yerde uzanan bir Steve gördüm. Bu resmen dev Steve'in ta kendisi. Onu normale döndürmüştük. Yerinde duramayıp tavşan diyarına gitti ve Brian onu zehirledi. Kendi güçlerini Steve'e aktardı. Şimdi ise bir hücrenin içerisinde ölmek üzere. Gizemlerin adeta çığlık attığı Giant Alex serimizin on altıncı bölümündeyiz. Hepiniz şimdiden bu manyak videoya hoş geldiniz. Ve eğer Giant Alex serisinin devamını istiyorsanız şu anda videoya bir like bırakmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olmayı unutmuyorsunuz. dört yüz bin aboneye artık çok az kaldı. Yapmanız gereken şeyleri artık bence biliyorsunuzdur. Abone olmak ve bir like bırakmak. Unutulmaması gerekiyor ki abone olduğunuz zaman da isminiz videoda gözüküyor. Videoyu kısacık bölüyor ve sizlere Yemek Sepeti'nden bahsetmek istiyorum. Yemek Sepeti'nin en sevdiğim özelliği kesinlikle yedi yirmi dört sipariş verebiliyor olmam. Sizlere videolar yaparken çok geç saatlerde acıkabiliyorum. Ve onlarca restoran arasından bin bir çeşit yemeği saat fark etmeksizin online ödeme kolaylığıyla kapıma kadar bana ulaştırıyor. Ayrıca siparişimle alakalı bir problem yaşadığımda da Yemek Sepeti'nin yedi yirmi dört desteği de her zaman yanımda. Şu anda restoranlara girdim, sağ üst kısımdan filtreleme bölümüne geliyorum. Buradaki promosyonu seçeneğine tıklayarak da uygula diyorum. Şimdi ise karşıma Coca-Cola, Algida indirimleriyle donatılmış restoranlar çıkıyor. Ve şundan da bahsedeyim, Yemek Sepeti sizler için ilk siparişinizde kırk T L değerinde bir indirim kuponu hesabınıza tanımlıyor. Bu kupon kodunun ismi ise merhaba. Bunu sipariş verirken kullanarak ilk siparişinizde kırk T L indirim alabilirsiniz. Ve bununla birlikte Yemek Sepeti'nin içerisindeki Joker indirimlerini de mutlaka kullanmayı unutma. Şu anda restoran puanlarını ve yorumlarını inceleyerek güzel bir sipariş hazırladım. Hem Coca-Cola indiriminden faydalandım, üstüne de kırk T L'lik merhaba kuponundan faydalanacağım. Buradaki kupon kodu giriniz bölümüne tıklıyorum ve buraya merhaba yazıyorum. Uygula dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi yetmiş liralık siparişim yirmi beş liraya düşüyor. Ödeme yönteminizi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Siparişimi oluşturuyorum ve evet, her şey hazır. Sizler de Yemek Sepeti'nin fırsatlarla dolu kampanyalarından yararlanmak için açıklamadaki linklerden uygulamayı indirebilirsiniz.
Kütüphanede bulduğumuz kitapların birisinde bir video linki vardı. Bu videoda tanımlayamadığımız birisi öncelikle şalteri aşağı çekiyor. Ardından alevlerle dolu olan kafese ilerleyip elinde bulunan ve benim semptom kılıcı olduğuna inandığım şeyi alevlerin ortasına bırakıyor. Bu kişi kim? Yorumlarda bu kişinin tavşan diyarının kurucusu olduğunu söylemişsiniz. Onu daha önce hiç görmemiştik. O normal bir insan ve ben de size katılıyorum. Bu adam kesinlikle tavşan diyarında bulunan yetkili bir kişi. Üstünde garip bir giysi var ve değişik bir gözlük takıyor. Ayrıca elinde tuttuğu şey de gerçekten semptom kılıcıysa durumlar vahim. Çünkü videoda kılıcı alevlerin içine yolluyor ve kılıcın kesinlikle yok olma ihtimali var. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Eğer akla sahipsem buradan çık. Tabelada bu yazıyor. Abi bu ne? Bunlar hareket ediyor dostlarım. Bunlar nasıl hareket ediyor? Bu ne abi? Bunu nasıl yaptın lan? Player! Bunu nasıl yaptın oğlum? Bunu nasıl yaptın abi? Bu karakter nasıl böyle duruyor? Bu kim ki? Steve lan bu. Bu Steve oğlum. Evet. Oğlum çok kötü lan. Her yeri kan. Ne olmuş lan buna? Vuramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Bakın blok kıramıyorum dostlarım. Keşke kırabilsem. Üzgünüm Steve, seni bırakmak zorundayım da bu Steve galiba değil mi? Yani bu Steve abi, başkası değil. Steve yani. Steve neden buraya düşmüş ki? Brian en son Steve'e özel güçlerini aktarmıştı. Ve Steve de kırmızı gözlü olmuştu. Hatta bizim karşımıza çıkmıştı. Şu an ise böyle bir hücrede ve burada bekliyor. Bakın, aa evet bir dakika. Brian'ın kafasının arkasında var olan şeyden Steve'de de var. Bakın bu kırmızı şey. Belki de bu kafalarındaki kırmızı şey onların özel güçlere sahip olmasını sağlıyordur. Bilmiyorum. Hey hey pişt, buraya bak. <laughs> Bu, bir dakika, bu havuzların içinde bulunan yaratıklardan değil mi? Evet, onlardan. Bakın burada da var. Bunlar ne ya? Gerçekten ne bunlar abi? Okey, bunlar bir denek ama yani bunlar bir insan değil mi sonuçta? İnsanları denek olarak kullandılar. İnsanlar bu hale nasıl geldi? Neden kırmızı gözler? Brian bunlara ne yaptı? Çok soru var sorulacaktı işte. Yavaş yavaş ilerliyor hikaye. Çok korkunç. Bunlar çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Oo! Oo, yarasa sen salak mısın? Sen salak mısın oğlum? Aptal yarasa, üstüme niye sıçrıyorsun? Gerizekalı, korktum. Burada da bir tane o siyah yaratıktan var. Peki şimdi mantıken burası neresi? Kitapta yazanı hatırlayın. Sabit deneklerin oksijensiz bir alanda ve asidik bir sıvının içerisinde bekletilmesi gerekiyor yazıyordu. Bu kitapta yazıyor. E öyleyse abi niye bunlar buradalar? Ve böyle lağım gibi, mağara gibi, çukur gibi bir yerin içinde burada bekliyorlar. Belki de bunlar karşı çıkan denekler. Yani evet, mantıken Steve de buraya düşmüş. Ama Steve nasıl yakalandı? Az önce Steve'i gördük ama o Steve oraya nasıl düştü abi? İşte çok soru var.
Aa! Şimdi jeton düştü, şimdi jeton düştü. Videonun başında bulduğumuz kitabı hatırlayın. Tüm denekler zehirlendi ve bütün deneklerin gözleri kırmızıya dönüyor diyordu. Ve tavşan diyarındaki bütün deneklerin hemen hemen hepsinin gözlerinin kırmızıya döndüğünden bahsediyordu. Belki de Brian'ın güçlerini aktardığı denekleri bu kuyuya kapattılar, buraya kapattılar, buraya hapsettiler. Steve de onlardan bir tanesi. E bu yaratıkların da gözleri kırmızı. Brian bunları da zehirledi. Aynen öyle abi işte. Bunlar buraya kapandılar çünkü Brian yüzünden. Lan bu Notch değil mi bir dakika? Lan bir bana bak, bir bana bak. Lan bu Notch, bir dakika, bu Notch, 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 Notch. Onlar bizi kandırdılar. Oğlum bu Notch. Notch abi senin ne işin var burada? <laughs> Kıyafetinden tanıdım bakın. Gri pantolon, kahverengi üstlük ve kel top sakalı var bakın. Abi bu Notch. Dön abi dön bak, bize bak, bize bak, buradayım. Bana bak. Demek ki Notch da tavşan diyarına gelmiş, denek, denek olarak gelmiş ve sonradan Brian tarafından zehirlenmiş mi? Oha! Yani şu seride bir Notch'u görmemiştik dostlarım. Onu da gördük ya. Daha da artık herkesi görebiliriz. Okey yani. Resmen şu anda karşımızda Notch hapisin içerisinde böyle bir şekilde yere yatmış bir şekilde bekliyor. Ve tabelada da biz kandırıldık yazıyor bakın. Demek ki Notch, Notch'u kandırmışlar. Ben size de bak kütüphanede söyledim. Ne dedim? Tavşan diyarını iyi bir yer gibi göstermeye çalışmışlar. Yok işte geleceğimiz daha güvenli olacak. Yok burada işte biz daha güçlü insanlık üreteceğiz falan. Bak ne oldu? Her zaman bir kötü adam vardır dostlarım. Ve bu o kötü adam kendi egolarını her şeyin üzerine inşa eder. Böyle bir şey olduğu zaman da kimsenin duyguları ve düşünceleri o adam için önemli olmaz. Belki yirmi tane dostlarım böyle küçük hücre buldum ya. İçinde de bak, içinde de bunlardan var. Şu ana kadar normal insan bir Steve gördük, bir de Notch gördük. Demek ki bu denekler yani temel denekler gibi bir şey herhalde. Yani daha böyle bir fiziğe oturmamış, yani daha tam bitmemiş denekler. Benim teorim ya. Bunlarla alakalı, ben şu karakterle alakalı, şu sıfatla alakalı lütfen yorumlar kısmına şu anda videoyu durdurup yorumlarınızı ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazın. Önemli abi. Sizlerin görüşleri çok önemli. Teorilerinizin hepsini okuyorum. Onlar senin ölmeni istiyorlar. Lan tabelaya bak. Bir de bu adama bak. Sanki bakın bir doktor gibi değil mi? Abi sakin dur dur dur. Öyle bakma, öyle dönme, öyle dönme abi, öyle dönme. Gözlerinden kan akıyor adamın. Ama hala ayakta ve yaşıyor. Notch ve Steve yerde yatıyordu. Bu ayakta. Onlar senin ölmeni istiyor.
Alex mi? Bizi kurtar Alex. Bakın bu hücrenin parmakları kırılmış. Yerde kanlar var. Bir sürü ölü çalı var. Bu ölü çalılar size bir yerden tanıdık geliyor. Ve en önemlisi bakın diğer bulduğumuz tabelaların hepsi bize dönüktü. Yani buraya dönüktü. Burada yürüyebilen bir insan için sanki yazılmış tabelalardı. Ama bu tabela direkt koğuşa bakıyor. Yani buradaki hücreye bakıyor. Birisi buradaki birisine Save us Alex, bizi kurtar Alex yazmış. O zaman buradaki kişi kim oluyor? Alex! Lan Alex ölmedi mi? Oğlum yine nereye geldik ya? Yine nereye geldik ya? E ben buradan nasıl geçeceğim ki? Bakın devasa bir mağara gibi bir yerdeyiz ve kafamı karıştıran sadece şu var. Yukarıda böyle kablolar gibi, bakın kablo gibi bir şey var sanki. Sarı kablo var. Bunlara kablo diye adlandıralım. Sarı kablo burayı takip ediyor. Buraya gidiyor. Kırmızı kablo böyle geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Buraya götürüyor. Mavi ise buraya götürüyor. Şimdi teker teker bunların bizi götürdükleri yere bakacağım. Bakın iki tane kapı var burada ve bu kapıların ikisi de kapalı, içeriye giremiyorum. Etrafta belki bir tuşmuş bir şey vardır diye baktım. O da yoktu. Bu üstümüzdeki rengarenk şeyler bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Sarı kablo bizi buraya getiriyor. Bir de kırmızıya bakalım. Kırmızı buraya götürüyor. Kılıç orada, Phantom Sword'u, Phantom Sword'u, Phantom Sword'u. Kılıç, kılıç, kılıç orada, kılıç orada, kılıç orada. Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Nasıl alacağım?
Oğlum çok havalı lan. Tipine bakın. Bu alan bizim videoda izlediğimiz alan. O adam buradan geliyordu, elindeki bak bu kılıçla. Çok hatır, çok iyi hatırlıyorum. Elinde semptom kılıcı vardı. Aynen öyle. Bu kılıçla buradan geliyordu ve buraya o kılıcı sokuyordu. Ayrıca burada bir tane altın elma, bir tane ok ve bir tane de yay var. Kırabiliyorum. Kırabiliyorum, kırabiliyorum. Bir dakika. Geldi, kırabiliyorum. Allah'ım sonunda kırabiliyorum. Semptom kılıcı. Şu an elimde baktığınız şey semptom kılıcı. O denekleri alt edebileceğim kılıç bu. Player üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beş bizi bu kılıca getirdi. Ve ayrıca bakın burada semptom kılıcından bağımsız altın elma var, yay var ve ok var. Bu şu anda envanterimde gördüğünüz şeyler size de birazcık garip gelmiyor mu? Player'ın bize kitapta söylediği gibi sanki bir savaşa gireceğiz. Büyülü altın elma, ok, yay ve semptom kılıcı. Burada bir kapı daha var. Hem burada kapı var hem burada kapı var. E bir dakika, geldiğimiz yere yine çıktık biz. Biz buradan geçmemiş miydik? Evet. Aynı tünel. Evet aynı tünel, bakın adam duruyor. Peki ne oldu şu an? Doors opened dedi. Camlar kırıldı ve elimizde semptom kılıcı var. E peki şu an no... Lan bu Steve değil mi? Bir dakika. Bu Steve abi, bu Steve, bu Steve, bu Steve. Lan gelmeyin. Öleceğim. Çok vuruyorlar. Çok vuruyor oğlum. Steve! Steve orada, Steve orada. Öleceğim. Öleceğim.
Ne? Alex?